Burunda şekil bozukluğu ve hatta şekil memnuniyetsizliği. Burunda şekil bozukluğu eskiden çok sık olarak rinoplasti dediğimiz burun estetik operasyonu ile halledilmeye çalışılıyordu. Fakat günümüzde medikal estetik alanının gelişimiyle beraber bu işlem çok daha farklı yöntemlerle başarılı bir şekilde sonuca ulaşmaktadır. Burun ucu düşüklüğü, burun eğriliği, kambur sırt, C şeklinde, S şeklinde birçok farklı buruna çok başarılı bir şekilde hem cerrahi hem cerrahi dışı yöntemlerle müdahale edebilmekteyiz. Özellikle botoks ve dolgu uygulamalarıyla cerrahi dışı seçenekler elimizi genişletti. E, operasyondan kaçınan, olmak istemeyen, ertelemek isteyen danışanlarımız için medikal estetik alanındaki uygulamalar bize çok güzel çözümler sunmakta. Özellikle burun ucu düşüklüğü varsa oraya kullanılacak mini minnacık bir dozla, çok küçük miktardaki dolgularla bu işleri halledebilmekteyiz. Danışanlarımız da çok kısa bir sürede sosyal hayatlarına dönebilmektedirler.